Aha.
Ne yapıyorsun yeğenim, mikrofona kus.
Marş basmıyor.
Gemi yine dalmış günlere.
Sen ne söylüyorsun oğlum?
Bütün saykolar bizde ya.
Büyük yapıyorsun.
Harbiden ya. Anasını satayım, <laughs> şuraya bak. İyi ki bir yayın açalım dedik yani.
Reis geçeceksen geç kanka.
Jet sen oraya çık Jet. Sen şu noktaya çık.
Yok oğlum gerek yok ya.
Tam burası.
Jet. Oraya Jet. B galiba. O A. üç kişi var burada.
A döndüm. A döndüm uzunda.
Aya koy.
Yük yetersiz. Temizliyorum. Sallanacak.
Omun sen misin abi Omun?
O Reis bomba attı. Ben bridge. Omun değil.
Bir düşman kaldı.
Ya penta sal penta.
Oha ne ara lan?
Spike A'da düştü.
elli iki vurdum Jet.
Penta sal diyor ama kim vurdu ki?
Ya kim ya penta gitti.
elli iki vurdum Jet, alırsın öyle. Helal.
Alırız tabi lan.
Dolduruyorum.
A'ya dönüyorum.
Aa. Şimdi kör atacağım. Bizimkiler de kör olacak. Sonra sövüşeceğiz.
Biri çok iyi karakter ama Spike uzun, uzun oynuyor.
Evet.
Ona alışmamız lazım.
Oğlum körleri falan çok iyi. Ben son zamanda hep onunla oynuyorum.
Yukarı geliyor.
Ama abi işte
Arkadan bakmasınlar da.
yukarıda mı o?
Bir tane Sage yukarıdaydı, aldım onu. Şu an başka yukarıda kimseyi göremedim.
Burada reis.
Neredesin, aşağıda mı?
Yukarıda. Dönüyor olabilir.
Muhtemelen döndü onlar ya.
Son otuz saniye.
Diğer tarafa geçmiş olabilirler.
Bence B'ye döndüler ya.
Sudan ses geliyor.
Mid'deler, mid'de. B'ye koşuyorlar.
Spike onlar kuruyor değil mi?
Hı hı.
Işığa gömül.
Son on saniye. Spike yerleştirildi.
Son anda kurdu ya.
kırk altı ne ya?
Bombayı çözüyorum.
Spike alın, spike alın.
Tamam çözdüm.
Bir
Nereye aldım?
Çok geç.
düşman kaldı.
Sen sen
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa!
ne yaptın?
Ulan şarjör değiştiriyordum ya.
Kıyamam.
Mermi varsa niye mermi değiştiriyorsun sen?
Oo, size lazım mıydı?
Ya ne anlatıyorsun dayı, ne anlatıyorsun?
Haklısın kardeşim. Yanlış bir hareket oldu. Orada bir amatörlüğümüz oldu.
Ya geriyorlar beni ya. Bak gene B'de tekim.
Günlere.
A gene çökecek.
Geliyorum sana doğru.
Yok yok gelme gelme abi. Düşersem gelirsin.
Dersen geç oldu.
Mid. A döndüm. A, aha mid. Aldılar lan midden bizimkini. Aha B'ye girdiler valla.
Kör eder. Işığa gömül.
Kendimi kör ettim.
Spike yerleştirildi.
Temizliyorum.
Kim? Tutturamadım Q'ya. Sağ kliği.
Abi yok adam hile gibi ya. Sürekli bana vuruyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Jet abi indirin artık, bana vurup duruyor.
Oha! İkisi birden seçti ya.
Jet alın ya, bana vuruyor sürekli. Biri karşılaşıyor Jet.
Ne diyor bu ya? Nasıl satayım? Zaten bir kişi kalmış.
Çocuğu muteleyeceğim. Ya çok saçma verdik ya.
Evet.
Biraz benim çok
Olsun baba. Aa!
Ne yapıyorsun sen? Ne Reyna ne yapıyorsun?
Omen, ben ön kapıyı kırarken sen de arkadan yaklaşırsın.
Aynen.
Nasıl plan ama?
Mid çok çabuk düşüyor ya şu omun.
Evet bizim adam çok zengindiler.
B'den girecekler galiba.
Yine kanka sen git önden.
Ne oğlum mal mısın?
Bende de silah
Hadi.
Ayakta kalan son oyuncu.
yok ki bugün.
Oğlum ne oluyor ya?
Abi adama salın belasını. Belamı ne yapacak adam?
Senin belanı
Biraz git git sal adama.
Amatör.
var.
Ya adama salaydın ya.
Önümüzdeki adamı öğren. Ya ne salayım adamı?
Sen alamadın, adamlar tarihe gitmiş.
Dövmeye başlamamak için kendimi çok zor tutuyorum.
Alırım, vandalım var elimde çünkü.
Salak sevlem hadi.
Bu nasıl nişangah?
Bela!
<laughs>
Dikkat dikkat. Benim kopya iptal.
Oo şansa bak.
İyi.
Çünkü mal, diğerleri daha da mal.
<laughs> Arkasından geliyor ha. Bak nereye bakıyor.
Balkona, balkonda oldu. Sesi duyamıyor.
Pusmuş ya. Yok böyle bir şey.
Ya pusması, adam ok attı, ok yedi.
Ben oğlum bak zaten patladım, neden
Ama güzel oynadım ya.
Kanka çok iyi
Anlamıyorsa seve
sevilmiyorsun bana?
oynadın, daha iyisi yok.
seve anlatmayı bilirim.
Bu adam headshot yedi lan ikisi de.
Gel Onur gel.
Valla.
Big Mac Big Mac
Sen A'ya gel.
Eğildi adam headshot yedi benden.
pardon.
Şey olursa B'ye döneriz.
Ben kalkan çıkmadım vallahi, fantom çıktım. Bu eli almam lazım.
Buraya yine önden gitsin. Orada.
Buradalar. Buradalar burada.
Patlatıyorum.
Ulan bir şarjör harcadım, bir tane büyüyü bozamadım. Ultiyi kim çekti?
Ulan birilerini alsanı bari. Hiç kimse öldüremiyor.
Ayakta kalan son oyun.
Abi yok böyle bir şey.
Ya senin at... Ya sen nasıl ulti atıyorsun kanka ya, Allah'ını seversen ya.
Adam yüzünden atlayamadım. Bizim adam yüzünden atlayamadım sizin yüzünüzden.
Efendim?
Atlayacaktım ben.
Çabuk söyle.
Ben geldi.
Tamam hallederiz hallederiz.
Lan karşında be.
Ay sıçayım ya.
Bir dahaki Eleko gideceğiz.
Bileç, silahları değişelim mi kankam? Benimki de Spectre. He? Versene Spectre'ını.
Spectre isteyen var mı? Gel değil, neredesin, ağlama gel. Al şunu.
Buradalar, burada burada.
Teşekkür ederim kankam.
Adamlar A'da.
Ben zaten şimdi ölürüm kesin.
Onur geldik.
Burada geldiler adamlar.
Görüş kısıtlanıyor. Dolduruyorum.
Ama artık
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya
Lan nasıl öldüler?
bizim adam da hayatının burada dolaş.
ulan üçü de yukarıdamış ya.
Değil mi? Arka yiyeceksin. Yandan gelecek.
Adam yiyeceğini yemiş zaten. bire dört kalmış.
Geliyorlar.
Spektrası boncuk atıyor.
Abi diyorum ki yan bak geliyorlar diyorum adamlar size bekliyorsunuz.
Ya tabii orası öyle. Yakında iyi bu.
Şehrimin bana ihtiyacı var.
Sen neredesin? B'de mi?
Silahın yoksa silah atayım, ben ulti oynarım.
Yok yok ben aldım Vandal. Kalkan çekme.
Helal adam bizim adam herhalde A F K yok. Tamam alsana şunu. Ben senden daha iyi oynuyorum sen
A geliyorlar, A geliyorlar.
Oo Vandal.
Çekilin yolumdan.
Sen benden daha iyi oynuyorsun en azından. En az.
Oo nice.
Sen mi açtın?
Bende e, bende de Ejder Vandal var.
A'da düşman görüldü.
Ben açtım ben.
Oo.
Vandal abi. Diğerleri vurmuyor. Spectre vurmuyor.
Ulan ulan ulan. Ulan. <laughs> Ya kendi vallahi öldüm ya.
otuz canım vardır lan.
Öyle ben öldüm.
Ben de anasını satayım.
Ya sağ
Şeye
Arada kaynadım.
klik sağ klik attım mal gibi, bir de üstüne etmez gibi bıçakla kaldı.
Ee, buraya bomba atıyorlar tutu.
ben de uyanmaya çalışıyorum. Ulan ulan diyorum, bakıyorum anasını satayım.
<laughs> Ya çok da
otuz canım var.
Yeter.
çok da güzel yakalamıştım.
Evet.
Ayakta kalan son oyun.
Abi bir canım var, ne yapayım?
Spike A'da düştü.
Can çıksana Q çıkıyorsun ya.
Kanka keşke can alaydım.
Aç ulti, ulti aç, başka türlü alamazsın. Zaten normalde de alabileceğini pek
Bir düşman kaldı.
Helal.
Son otuz saniye.
Bas ultiyi kanka, bas gitsin.
Alırsın.
Ulti çek ulti.
Göster al.
Mecbur gelecek zaten ya.
Şimdi beyler ben de Ejder Vandal alacağım ya.
Ok B'ye geldi.
Benim kanka.
Bilginiz olsun, Sova'nın oku.
Burada yoklar hiçbir.
B'deler B'deler.
Öyle B'ye koşun Jetmet.
K- kapattım ben B'yi.
Işığa gömül.
Kankam korktum. Adam gelir diye.
Kör eder.
B'de düşman görüldü.
Kaçış yok.
B'de düşman görüldü.
Temizliyorum.
Evet bir canım var.
Spike B'de düştü.
La nasıl ya?
Lan nasıl düşmedi?
Der.
Ya abi adam başka bir adam sıktı bana ya şerefsiz çapul.
Spike yerleştirildi.
Onur Marshall mı la o?
Eğlence bitti. Ayakta kalan son oyun.
Ulan yüz bir vurmuşum Sage'e de ya.
Ulan yirmi altıda ben vurmuşum o Gabra.
İkisini vurdum, bir de Sage'e yüz bir vurmuşum, düşmedi ya.
Kendine can basmıştır ama o ya.
Patlatıyorum.
A dönecekler bak. Burayı çok...
Oğlum gelin lan artık, gelin, adamlar geldi.
B'de düşman var.
Çoktan içerideyiz zaten hepimiz.
Bir.
Yük yetersiz.
Dolduruyorum.
Yük yetersiz.
Dolduruyorum.
Abi yukarı bırakacağım şimdi, midden gelen olacak. Bırakamıyorum.
Yok yok, midi kolla sen ya, oraya bırak. Kara kardeşim aynen.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Bunlar geri döndü bence.
Son otuz saniye.
A'ya dönmüşler lan.
Spike yerleştirildi.
Dedim size. Silahım da yok.
Ben önden gideyim.
Abi pingim var.
Canım az.
Benim de silahım yok.
Hatta şunu vereyim ben sana, gel.
Dur dur bekle.
Oğlum gel silahı vereyim, canım az, öleceğim zaten.
Ölmezsin sen, taşırsın.
Ha, daha on dokuz canım var. <laughs>
Sarsılacak.
Bak ya şeye pusmuş aşağıya. Heh, orada solundaydı oranın ama.
Abi benim çok pingim var. iki yüz pingim var. Oynayamıyorum.
Tahmin ettim ama. <laughs>
<laughs> Oha!
Evet o iyi, mükemmel mükemmel.
O salak da fark etmedi ha.
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs> Adamı göremedim, mouse elimde durmadı.
Tam görmedik arkadaşlar.
Abi uçamıyorum ki. Normalde uçardım da biraz ping var, uçamıyorum.
Reis kaç yaşındasın Reis?
Ya.
on iki.
Uçardım da değil.
Kaçıncı sınıf?
Ben Ok geldi A'ya. A'dalar hepsi. Hepsi A'dalar beyler.
Oğlum bizim zamanımızda Team Force iki vardı be.
Geliyorum abi.
Temizliyorum.
Çekilin yolumdan.
Ölmeyin.
Abi ping var abi. Ölüyorum sürekli pingden. Kankam girsene, alırsın.
Oğlum! Gelsenize ya.
Çok geç.
Sage'i neden vuramıyorum ben? Çıkıyor bir tek Sage'i vuramıyorum.
Sage nerede lan? Döndü mü yine bunlar?
Aşağıda. Sağda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha çok kötü sıktım lan.
Adama ad, adama Reyna sen misin abi?
Abi benim pingim olmasaydı Şerif'imi alırdım ya.
Reis sınıfın kaç?
Yok ben Breach.
Ne yapacağım?
Reyna adama silah aldırıyor.
Taraf.
Değiller. Buradalar.
Bizim zamanımızda Team Force iki vardı.
Sage'ine niye vuramıyorum ya?
Ama adamlar A yapıyor.
Vay buşlar.
Aa, aa uzundan yukarı çıkıyorlar.
Patlatıyorum.
Abi yerde şerif buldum.
Işığa kalın.
Spike A'da düştü.
Reyna kanka nereye koşuyor bu? Pink mi girdi?
Abi ping var abi, adam görmüyorum pingden dolayı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ağlayacağım.
Bir düşman kaldı.
Oha ölümsüz o.
Kankam ulti atsana.
Hadi. Ben niye ulti
Ultim de var ha.
Abi adam bir de Odin botu ya.
atayım? Bir kursun bakalım.
Adam Odin çekmiş. Kankam yerim belli olacak şimdi.
Hareket etmeyince olmuyor kankam. Dur bir adam spike kursun.
Aynen. Ama adamın Odin'i var ya, o da sıkıntı.
Sessiz bir sessiz.
Son otuz saniye.
Şimdi beni arıyor muhtemelen.
Geldi.
Son on saniye.
Helal.
Nice. Alma elli zaten.
Silahımı da alırım.
Taraf değiştiriliyor.
Aa doğru ya, taraf değişti. Sage'in kafayı sıyırttırdım la az önce <laughs> mermiyle.
Sage'ini bir türlü vuramıyorum ya.
<laughs> Oğlum hepiniz mid'e gidiyorsunuz. Mid'den mi gideceğiz?
Yok yok.
Reyna, Reyna bırakma bizi Reyna.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Reyna zaten az önce adamları da onun pingi çoktu ya.
Hadi hızlı.
Dolduruyorum.
Berat da adam vurmuş lan.
B'de düşman var.
Oğlum nasıl ölmüyorsun ya?
Dolduruyorum.
Gir gir gir.
elli canım kaldı.
Gözlerini görüş kısıtlanıyor.
Hortu çekti.
Sage'in ya. Harbiden şu Sage'in ya.
Ulan hepsi orada ya.
Spike B'de düştü.
Aga beşi de burada yani bunun. Ne lan bu böyle? Hadi lan Omun.
Peki sana bak.
Hadi lan Omun.
Tamam.
Ben işime bakayım,
Versenize Efe, ben yemek yemek gideceğim beyler. Yemek yemek gideceğim
Ver
sen işine.
ben.
ya ver ver. Ben başlamam, ver ver.
Verdim. Adamsın.
A
Vakit nakittir.
Savunucular kazandı.
Ana am neyse.
Dolduruyorum. Spike bende.